Merhaba arkadaşlar, ben İlhan Çiçek. Windows Server 2012'de domain'de grup oluşturmayı göstereceğiz şimdi. Birinci yolumuz yine her zamanki gibi domain dashboard'umuzu açıyoruz. Server Manager'ımızı açıyoruz. Tools'a geliyoruz. Buradan Users and Computers'a geliyoruz. Users and Computer'ı açtığımızda burada Users'ın içine de gruplarımızı oluşturabiliriz ya da kendimiz burada herhangi bir new deyip bir organizational unit oluşturup güvenlik. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin. Bazı şeylerde problem çıkarabiliyor çünkü bunlar. Güvenlik diyelim. OK diyelim. Güvenlik diye bir organizational unit oluşturduk. Bunun içine şimdi grup oluşturacağız. Sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Ve grup seçeneğine geliyoruz. Burada grup adımızı veriyoruz. Bilgi işlem diyelim. Burada grubun scope yani kapsamını belirtiyoruz. Domain lokal mi, global mi, universal mi olarak belirliyoruz. Domain lokal sadece bu domainde geçerli. Global bu domaine güven ilişkisi olan diğer domainlerde de geçerli. Universal'da ise bizim forest'ımız içindeki bütün domainlerde geçerli olabilecek bir grup kapsamı. Grup type ise security ya da distribution olabiliyor. Burada biz eğer güvenlikle ilgili ya da bilgisayarlara, kullanıcılara yönetimle ilgili bir şey yapacaksak security'yi kullanıyoruz ama mail grubu olarak oluşturmak istersek bunun için de distribution'ı oluşturabiliriz. Şimdi grubumuzu oluşturduk. Gördüğünüz gibi bilgi işlem olarak geldi. Security grup global olarak gözüküyor. Biz burada description girmedik. Girebiliriz. Şimdi hemen şöyle yapalım. Tıklayalım üstüne. Gördüğünüz gibi grubumuzu burada grup name'imiz gözüküyor. Description'ımız yok. Mesela hemen yazalım buraya. Bilgi işlem personeli diyelim. Bir e-mail adresi eklenebilir ama security grupları e-mail grubu olarak genelde kullanmak çok tavsiye edilmez. E-mail gruplar için distribution grup oluşturmakta fayda var. Burada members'a bakabiliriz. Members'ta üye olan kişileri görebilirsiniz. Yeni üye ekleyebilirsiniz. Bizim şu an kullanıcımız olmadığı için domainde gerçi hemen bir admin kullanıcısını ekleyebiliriz. Administrator buradan gördüğünüz gibi ekledik. Administrator artık bu grubun da bir üyesi. Member of'ta ise bu grup bir üst gruba üye yapabiliriz. Mesela domain admin diyelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu grubu da domain admin grubuna ekleyebiliriz. Yani bu şu demek oluyor.
Domain admin grubunun altında bir grup ve bu bilgi işlem grubu. Bu gruba eklediğimiz kişiler de domain admin yetkisine sahip olmuş oluyor. Manage by'da ise buradan grup adını değiştirebiliriz. Ayarlamalarımızı yapabiliriz. Buraya bilgi ekleyebiliriz. Buradan grup tipini de değiştirebiliriz ya da grup kapsamını da değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi domain local'i seçtirtmiyor. Ama bir üst grubu olan global universal grubunu seçtirtebiliyor. Eğer grubu silmek istersek burada sağ tıklayıp delete'e basıp gelen uyarıya evet dediğimizde bu grubu silmiş oluruz. Şimdi burada bir de built-in de gruplarımız var gördüğünüz gibi birçok grup var. Bunlar otomatik domainin kullanılmasıyla, daha doğrusu kurulmasıyla birlikte açılan gruplar. Bunların da kendilerine göre yetkileri var. Sadece backup operatörleri, sadece event log okumak için ya da sadece guest hesabı ya da sadece Hyper-V Administrator yönetici hesabı gibi değişik yetkiler olan gruplar var. Bu gruplar hani sadece mesela Remote Desktop User grupları ya da sadece Remote Management User grupları, bunlara kullanıcılar ekleyebilirsiniz. Kendiniz içeriklerine göre, kullanacağınız yetkiye göre. Tabi bunların yanında bunları kullanmayıp kendiniz de grup oluşturabilirsiniz. Kendiniz oluşturduğunuz gruplara da farklı yetkiler verebilirsiniz. Genel anlamda gruplarımız bu şekilde. En basit yöntemi buradan oluşturursunuz grupları. Ama yine de isterseniz buradaki ekran şöyle yapalım. Tools'tan Administrative Center'a gelip burada da grubunuzu oluşturabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ama birinci yöntem genelde en çok hani bilinen, kullanılan yöntem. O yöntemde yapabilirsiniz. Burada da isterseniz girip buradan da grubu sağ tıklayıp burada da new deyip grubunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, gruplar bu şekilde.